Merhabalar, ben Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda gördüğünüz bu güzel örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Oldukça hoş bir örnek, birçok yerde kullanabileceğimiz bir örnek. Şöyle arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Hırkalarda, yeleklerde, bebek kıyafetlerinde birçok yerde kullanabileceğimiz harika bir örnek. Elimdeki pamuklu bir iplik, üç buçuk numara şiş ile ördüm. Şimdi birlikte yapacağımız ise yine üç buçuk numara şiş ve ona uygun kalınlıkta bir anti-pilling özelliği olan bebe ipi. Ee, örnek sekiz, sekizin katları artı bir artı iki de kenar ilmeği. sekiz, sekizin katları artı bir ve artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ee, örneğin birinci sırası örgünün ön yüzünde olacak şekilde kenar ilmeğimi alarak başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kesiyorum. Sıradaki üç ilmeği düz örüyorum. iki, üç. Ve tekrar sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sağa doğru iki sıradaki iki ilmeği birlikte keserek alıyorum. bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Yine sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum ve sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru keserek alıyorum.
Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sıra sonunda bir, iki düz ve bir kenar ilmeğini örerek bu sırayı, birinci sırayı tamamlamış oluyorum. Örgünün arka yüzünde ikinci sırada herhangi bir işlem yapmıyorum. Bütün arka yüzlerde ters örgü örerek sıraları bu şekilde tamamlayacağım. Arka yüzde her zaman için ters örgü kullanacağız. Üçüncü sıra örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz örüyorum ve sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte kesiyorum. Bir artırıyorum. Bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte kesiyorum. Bir artırıyorum, üç düz örüyorum. Bir, iki, üç. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte keserek alıyorum. Bir düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte keserek alıyorum. Bir artırıyorum ve üç düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Son kez bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örüyorum ve bir düz örerek kenar ilmeğini de örerek üçüncü sırayı da tamamlamış oluyorum. Örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimi dördüncü sırada ters örerek ilerliyorum. Beşinci sıra örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum.
Bir artırıyorum, bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte keserek alıyorum. Bir, iki, üç düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği tekrar sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum, bir düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru keserek alıyorum. bir, iki, üç düz örüyorum. üç düz ördükten sonra sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum, bir artırıyorum, iki ilmeği sağa doğru keserek alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda iki düz ve bir kenar ilmeği örerek beşinci sırayı da tamamlamış oluyorum. Örgünün arka yüzünde bütün sırayı ters örerek tamamlayacağım. yedinci sıra örgünün ön yüzüne geldiğimde kaydırma işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz ilmek örüyorum ve bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru keserek alıyorum. Arkasından bir, iki, üç düz ilmek örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum ve bir artırıyorum. Tekrar bir düz örüyorum, bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru keserek alıyorum. üç düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru keserek alıyorum. üç düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda son kez sola doğru bir kesim yaptıktan sonra bir düz ve kenar ilmeğini de örerek bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Örgünün arka yüzünde sekizinci sırada bütün ilmeklerimi ters örerek bu sırayı da tamamlıyorum.
Dokuzuncu sıra örgünün ön yüzünde yine kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte keserek alıyorum. Bir düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Bir, iki, üç düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum ve sağa doğru birlikte iki ilmeği keserek alıyorum. Bir düz örüyorum ve sola doğru iki ilmeği birlikte keserek örüyorum. Bir artırıyorum. Bir, iki, üç düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru keserek alıyorum. Bir düz örüyorum. Sola doğru iki ilmeği birlikte keserek alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda bir artırıyorum. iki düz ilmek örerek bu sırayı da sonlandırıyorum. Örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. on birinci sıra örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum ve sıradaki iki ilmeği sağa doğru keserek alıyorum. üç düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Sağa doğru keserek alıyorum. bir, iki, üç düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği sola do-, sağa doğru birlikte keserek örüyorum.
bir, iki, üç düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda sıradaki iki ilmeği sola doğru keserek alıyorum. Bir artırıyorum ve bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi <clears throat> pardon ters olarak örüyorum. on üçüncü sıra örgünün ön yüzüne geldiğimde artık örneğimi tekrar sıralarını tamamlamış oluyorum. Bundan sonra yukarıya doğru bu on iki sırayı birinci sıradan on ikinci sıraya kadar tekrar tekrar takip ederek ilerliyorum. Şöyle bir miktar e, şimdilik gözüküyor. Ben bir miktar daha yukarıya doğru öreyim. Hem bu iplikte hem de bu renkte nasıl durduğuna bir bakalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet, ben yukarıya doğru biraz ördüm. Şöyle baktığımız zaman örneği görebiliyoruz. Gri çok net gözükmüyor. Şöyle beyazı arkada fon olarak kullanayım. Şöyle oldukça hoş bir örnek. Beyazda daha net gözüküyor tabi renginden dolayı. Yakından bakınca gride de belli oluyor ama beyaz ekrana daha net yansıyor. Güzel bir örnek. Birçok yerde dediğim gibi değerlendirebileceğiniz hoş bir örnek. Benim hoşuma giden örneklerden biri. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.